Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif yapacağız. Hem hafif, hem kolay, hem fevkalade de lezzetli bir tarif. Tahinli yoğurtlu patlıcan tabağı. Bunu ben genelde salata olarak sofraya getiriyorum. Sofranın ortasında mükemmel gözüküyor ve herkes tadına çok bayılıyor. Muhakkak deneyin. Yapılışı çok kolay ve tadı da mükemmel. Gözümüze de hitap etmesi için nar ve yeşilliklerle üzerini süslüyoruz. Renk uyumu harika. Haydi şimdi bir tarife göz atalım. Evet, malzemelerimize gelince tabii ki ilk önce patlıcan. Patlıcanlarınızın olgun olmasına dikkat edin her zamanki gibi. Yani çok sert olmayacak patlıcanlar. üç veya dört patlıcan kafi. Zeytinyağı, tuz ve karabiber. Şimdi bu malzemelerle patlıcanları hazırlayacağız fırında. Ve şimdi de sosun malzemeleri geliyor. Yoğurt, limon, tahin, tuz, karabiber, kimyon ve sarımsak. Bu malzemelerle de sosu hazırlayacağız. Ve üzerini süslemek için de nar gerekiyor. Yeşillik olarak da taze nane ve maydanoz. Şimdi başlayalım. İlk önce patlıcanlarımızı soyuyoruz. Önce saplarından ayırıyoruz patlıcanları. Ve alacalı soyuyoruz. Ve şimdi patlıcanları, e, yarım santimetre kalınlığında hemen hemen yuvarlak olarak kesiyoruz. Evet, kesilmiş olan patlıcanları büyük bir kasede topluyoruz. Ve şimdi, e, yağın içine tuzunu alıp biraz karıştırıyoruz. Yağın içinde tuzu. Ve bu tuzlu yağı, e, patlıcanların üzerine döküyoruz. Ve yağ ile patlıcanları iyice karıştırıyoruz. Hemen hemen bütün patlıcanlara yağın birazcık gelmesi kafi. E, normalde kızartabilirsiniz de tabii patlıcanları ama o zaman daha ağır oluyor. Bunu unutmayın. Böyle daha hafif bir usul fırında yaparsak.
Evet, şimdi fırın tepsisini hazırlıyorum. Üzerine bir, e, fırın kağıdı geçirdim ve üzerine patlıcanlarımı döküyorum ve güzelce tepsiye yayıyorum patlıcanlarımı. E, şimdi ben bunu, e, fırında ızgara yapacağım patlıcanları ama sizde ızgara fonksiyonu yoksa fırınınızda alt üst de yapabilirsiniz. Sadece dereceler farklı. Alt üstü, e, açacağınız zaman iki yüz derecede, e, ızgara fonksiyonunda yapacaksınız. iki yüz yirmi derecede yapmanız gerekiyor. Ve şimdi önceden ısıtılmış fırınıma patlıcanlarımı götürüyorum. Fırınınıza göre, e, toplam yirmi dakika, yirmi beş dakika sürebilir. Bu arada biz sosumuzu hazırlıyoruz. E, bir kaseye yoğurdu alıyorsunuz ilk önce. Ve daha sonra tahinimiz giriyor içine. Tahini önceden karıştırmayı unutmayın. Çünkü, e, tahinin yağı üzeri çıkıyor biliyorsunuz. Onu önceden karıştırmanız gerekiyor. Ve şimdi biraz limon içine giriyor. Hemen hemen yarım limon bu sos için kafi. Ve tuz, karabiber ve kimyon içine alıyoruz. Kimyon inanın bana çok güzel uyuyor bu sosa. Ve tabii ki sarımsak. Sarımsağı ben rendeliyorum. Siz tabii ki dövebilirsiniz sarımsak dişini. Ve içine küçük bir rende ile sarımsağımı da ekledikten sonra sosumu karıştırıyorum. Sosumu bir kenara alıyorum. Üzerine gelen malzemeleri şimdi hazırlıyorum. Maydanozumu ayıtlıyorum. E, maydanoz ve nane kullanıyorum ben ama siz sadece nane veya sadece maydanoz da üzerine, e, gezdirebilirsiniz. Yani ikisi şart değil. E, ben şimdi, e, bugünlük ikisini kullandım. Çünkü taze nanem de vardı evde. Evet, şimdi naneyi ayıtladıktan sonra güzelce kıyıyorum. Çok ince kıymanıza gerek yok yani. Sadece üzerine süslemek için genelde süsleme amaçlı, tabii ki biraz da tat amaçlı çok güzel, e, taze bir tat veriyor patlıcanlara. E, ve normal böyle ince değil de orta derecede kıyarsanız kafi. Ve aynı şekilde, e, naneyi de ayıtlıyoruz. Nanemizi de kıyacağız.
Evet, şimdi yeşillikler bitmiştir. Bunu da bir kenara alıyoruz. Şimdi sıra geldi nar tanelerini çıkarmaya. Bunun için narımızı ilk önce ortadan bölüyoruz. Sadece yarım nar kafi. Ve bu yarım narı da tekrar bölüyoruz. Ben böyle ayıtlıyorum elimle ama siz tabii ki çok fazla e, usuller var. Yani YouTube'da da e, nasıl çabucak tane, e, nane tanelerini çıkarırım diye usuller var. Siz öyle uygulayabilirsiniz. Ama ben böyle hep yapıyorum. E, çünkü böyle daha temiz oluyor sanki. <laughs> Biraz daha sürebilir, uğraştırıyor tabii. Böyle ayıtlıyorum narımı. Şimdi tabii ki bahar ve yaz aylarında narı nereden bulacağız diyebilirsiniz. E, buzlukta, yani buzlu olarak satılıyor e, nar taneleri bazen. Böyle e, bulabilirsiniz. Ama eğer e, bunu da bulamazsanız e, böğürtlen gibi e, kırmızı e, meyveleri üzerine gezdirebilirsiniz. Ama hiçbir şey bulamazsınız. Sadece yeşillikle artık süsleme yapabilirsiniz tabii ki. Ama nar çok güzel yakışıyor bence. Şimdi nar tanelerini de bitirdim ve fırınıma bir göz atıyorum. Ee, şimdi e, ızgara tabii yukarıdan e, pişirdiği için, patlıcanlarımı ızgara yaptığı için bir kere çevirmem gerekiyor. Ama ızgara e, fonksiyonunda değil, e, alt üst fonksiyonunda pişiriyorsanız o zaman çevirmenize gerek yok. Ve tekrar fırınıma sürüyorum diğer tarafı da pişsin diye. Ve ızgara fonksiyonunda hemen hemen on dakika sonra da diğer tarafı pişti. Tabii ki tamamen fırınınıza bağlı. Aynı bu renkte olacak. Yani hafif üzeri kızarmışsa patlıcanlarınız bitmiş demektir. Çok fazla yumuşatmayın. Yani çok uzun fırında kaldığı zaman patlıcanlarınız tat kaybeder. Şimdi patlıcanlarımı bir servis tabağına alıyorum. Tabii ki normalde sofrada bütün aile için ortaya getireceğim zaman hepsini, bütün patlıcanları büyük bir servis tabağına alıyorum. Ama şimdi sadece size göstermek için küçük bir tabağa alacağım. Ve nasıl süslediğimi size göstereceğim. Önce patlıcanları diziyorum ve üzerine tahinli yoğurtlu sosu veriyorum. Yani işte dağıtıyorum. İşte hemen hemen bir tatlı kaşığı büyüklüğünde üzerine gezdirebilirsiniz. Yani bu sosu bütün patlıcanlara yetirmeniz gerekiyor. Ve inanın bana bu sos patlıcanlara çok güzel uyuyor. Çok güzel tat veriyor. Ee, ve üzerine de şimdi nar taneleri ile süslüyorum. Ve gerçekten e, narın verdiği tat da muhteşem. Yani sosla e, bir e, çok güzel bir uyum oluyor. E, Almanya'da buzlu nar taneleri bulabiliyoruz marketlerde. Türkiye'de bilmiyorum satılıyor mu? İsterseniz bir bana yazın. E, buzlu olarak da satılırsa e, her mevsimde kullanabiliriz. Evet ve üzerine şimdi yeşilliği gezdiriyorum. Belki de nar tanelerini nar zama- zamanında buzluğa da atabiliriz. <laughs> Evet, şimdi güzellikle üzerinde süslüyorum ve gerçekten bir renk uyumuna bakın. Muhteşem gözüküyor değil mi?
Ve gerçekten gözüktüğü gibi de tadı da mükemmel. Ee, çok hızlı şipşak aslında yaptım. Bütün işi aslında fırın yapıyor. Siz sadece sosunu hazırlayacaksınız ve üzerini hazırlayacaksınız. O kadar çabuk da misafirleriniz için, aileniz için hazırlayabilirsiniz. Ve sürpriz yapın. Gerçekten bunun tadına bakan, e, çok şaşırıyor. E, biz bunu, e, meze olarak da çok yiyoruz. Veya arada, e, acıkınca hafif böyle, e, bir şey atıştırmak istiyorsak ekmekle böyle sosuna bandıra bandıra da çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Ama tabii ki etin yanına da çok yakışıyor. Son zamanlarda vejetaryen besleniyorum. Yani yüzde seksen, e, vejetaryen, yüzde yirmi, e, hayvani gıdalarla, e, besleniyorum. E, ve gerçekten bunun faydasını çok gördüm ve kanalımda da, e, bu tarifleri çok paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Umarım hoşunuza gidiyordur. E, ve, e, yani bu tarif hakkında veya başka, e, istekleriniz hakkında bana muhakkak yazmayı ihmal etmeyin. E, çok merak ediyorum. Ne bekliyorsunuz? Hangi tarifleri merak ediyorsunuz? Veya benim, e, daha önce paylaştığım hangi tarifler hakkında sorularınız var? Bana devamlı iletebilirsiniz. Zaman buldukça sizlere cevap vermeye çalışacağım. Evet, benden şimdilik bu kadar. E, umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Bir beğeni verirseniz çok sevinirim ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.